Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Moğolistan serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim geçtiğimiz bölümde Moğolistan devleti olarak göçebe hayat şartlarımız gereğince dünyanın birçok bölgesinde hakimiyet alanı kurmaya çalışmış ve bunda da başarıyı sağlamıştık diyebiliriz bence. Kafkaslara girdik, Moldova'ya girdik ve gücümüzü arttırdık. Şimdi önümüzde büyük bir yol var. Türkiye ile İran savaş halinde. Bu iki devlet savaş halindeyken aslında biz şu anda birine savaş ilan edip onların topraklarına çökebiliriz. Ama çok da çökebilir miyiz onu bilmiyorum açıkçası. Şu an beş yüz bin param var. Bu parayı biraz daha biriktirsem mi? Türkiye'yi yenebilir miyim? Şu anda ben biraz aslında bunları düşünmek istiyorum ama yani herhalde param bir yedi yüz bin olsa o kadar asker bassam Türkiye'yi vesaire veyahut İran'ı yenebileceğimi düşünüyorum. Şu an bir de Rusya Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı beni savaşa çağırıyor. Bu savaşa da gireceğim ki bu savaşta yani Rusya'yı tek bırakacağım ama benim de bir şeylere dahil olmam çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü bu topraklar biliyorsun Moğol İmparatorluğu için de gerekli topraklar olduğundan dolayı e, bu topraklar yani Rusya'nın eline geçmese bizim elimizde kalsa çok daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Aga, şu anda Hindistan'la savaşa girmiş bir Rusya var. Abu. Biz bu arada şu Çin'le barış anlaşması yapsak, ben onun yerine aslında şeye girsem çok daha güzel olacaktır bizim için ya. Ee, ki Rusya kabul etmeyecek de Türkiye veyahut ne bileyim İran'a falan girsem çok daha iyi olacak. Basabileceğim kadar asker basacağım. Böyle ufak ufak bölgede bir etki edebileceğim kadar askerler basıp Çin topraklarında bir şeyler yapmaya çalışacağız biz. Genel olarak asıl hedefimiz şu anda bu olacak. Ama sonrasında da para biriktirip Türkiye'ye veyahut İran'a müdahale etmek istiyorum. Çünkü gelecekte zaten biz bu devletlerle savaşacağız. Ha gelecekte savaşmışız, ha şimdi savaşmışız abi. Ne fark eder, doğru değil mi? Bu yüzden bu devletleri şimdi bir güçsüzleştirirsek çok daha doğru olacaktır ama şimdi Çin'le savaştayken bunu yapmamız pek mümkün gözükmüyor. Çin'de yani çok kısa sürecek bir savaş gibi değil. Sınırlara ben asker koyayım. Geri kalanını bir Rusya halletsin bakalım. Rusya çok güçlü şu anda. Mevcut durumda gerçekten güçlü bir devlet. Ve bu bize büyük bir sıkıntı çıkaracak. Moğol kurma hususunda en çok zorlanacağımız devlet, en çok yenmekte zorlanacağımız devlet Ruslar olacak diye düşünüyorum. Gerçekten çok güçlüler. Ee, bunu kabul etmek lazım. Rusları nasıl yeneceğiz bilmiyorum ama bir şekilde <laughs> bir şekilde inşallah yeneriz diye umuyorum bakalım. Şu an hem Japonya hem de biz Çin'le savaş halindeyiz. Bu Çin'i bayağı bir yorduğunu düşünüyorum. Ama yine de tabii ki de barış konusunda e, Rusya'yı ikna edemiyoruz. Rusya şu anda Hindistan'la da savaş halinde. Aslında barışmak istemesi lazım. Onun barışlar yapmak istemesi lazım ama Rusya gücünden emin olduk, oldukça emin ve barış konusunda şu an oldukça şu an Karşı çıkıyor. Yani ekonomisi çok iyi aslında. Yani Hindistan'ı çok rahat ezebilir de Hindistan'ı da ezerse artık biz Rusya'yı bu seride nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Ya başarısız serilerde olur. Ben buna karşı değilim abi. Her seride başarılı olabilecek diye bir şeyimiz yok. Belki bu Moğol serisinde de başarısız olacağız. Ben sırf başarısız olduk diye bu videoları koymamazlık yapmayacağım. Neden hatalar yaptığımızda, nerede yanlışlar yaptığımızda aslında nerede doğruyu tam yapamadığımızı da görmüş olacağız böylelikle. Ee, ama başarılı olabileceğime inanıyorum. Yani tek sıkıntımız Rusya'yı yenmek. Onu da yani bir şekilde yeneriz diye umuyorum. Şu an çok güçlü kendisi ama yine de yapabileceğime inanıyorum. Ya bu Moğol toprakları çok kötü gerçekten arkadaşlar. Moğol toprakları aşırı kötü. Ben Kafkaslara taşımak <laughs> istiyorum devleti abi. Bu ne ya? Asker masker çıkaramıyoruz abi. Paran olsa bile asker çıkaramıyorsun. Öyle kötü topraklardayız şu anda gerçekten. Ee, ama bir şekilde bir yerden ucundan tutmamız lazım abi. Bu devleti eğer yani istiyorsak, Moğol İmparatorluğu olarak görmek istiyorsak ucundan bir yerden tut şunun ucundan <laughs> döşeyelim abi diyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Bir yerden şu anda tutmamız lazım. Tutabileceğimiz çok da bir yer yok ama e, olduğu kadar diyelim. E, Rusya şu an bayağı bir şeyler yapıyor da Hindistan'la ilgileniyor genel olarak o. Buralarla çok da alakalı değil. Bu yüzden ben barış anlaşması istiyorum. Çünkü Türkiye ile İran arasındaki savaşı da kaçırmak istemiyorum. Orada da bir masada olmak gereği duyuyoruz. Masanın biz olmamızı istiyoruz ama çok da yapacak da bir şey gözükmüyor. Şu an bu savaştayken. Ee, bilerek salıyorum bu arada. Benim ordum nerede? Şurada. Bilerek şu anda salıyorum. Rusya zaten Hindistan'la savaşta. Geri çekileceğim. Birden iteceğiz abi. Yani şu anki bu savaşın bana bir fayda sağlamadığını düşünüyorum. Biraz geride kalacağız. Ondan sonrasında Çin'i birden itmeye çalışacağız. Çin'in ekonomisi çok da fazla değil. Yani nüfusu fazla, ekonomisi kötü. Ee, böyle bir durumda Çin'i yenmemiz mümkün. Tek başımıza da yenebiliriz. Zaten Hindistan falan bayağı bir hırpaladı Çin'i. Ya param da bayağı da gitti ya. Lan abi Çin'le nerede savaş çıkardınız siz ya? Gerek yoktu böyle bir şeye. Ne güzel. Keyfimiz gıcır. Abi Türkiye'ye savaşını falan düşünüyorduk biz. Ya geldiğimiz duruma bak ya. <laughs> Şu an Çin'le de savaşımız önemli ama. Yani buradan galibiyet elde edersek ekonomi kazanmayacağız belki. Ama çok büyük bir nüfus kazanacağız. Özellikle sahil kesimini alırsak Çin'in. Gerçekten çok büyük bir nüfus kazancı elde etmiş olacağız. Nüfus kazancı da direkt olarak ekonomi demek zaten. Nüfusla ekonomiyi ayrıştırmamak lazım bu oyunda. Nüfusla ekonomi aynı görevi görüyor bu oyunda. Çok da farklı görevleri gördüğünü söyleyemeyiz. Önemli gerçekten. Çok önemli hatta. Biraz geride kalmaya devam ediyorum. Devam da edeceğim.
Olabildiğince şu anda ülkeyi geriye çekiyorum. Barış anlaşmasını ikna etmeye çalışıyorum Rusya'yı. O barış anlaşmasını ikna olunca ilerlemeye devam edeceğim. Yani belli bir tur beklememiz lazım onun için. Japonya'da şu an toprak mı kaybediyor abi gerçekten? Japonya herhalde toprak kaybediyor ki şimdi bize daha da baskı kurmaya çalışıyor. Bu bizim için daha da büyük sıkıntı. Abi ben askerlerime şu an şey için basacaktım açıkçası. Türkiye için basacaktım ama mecburen başka şeyler için kullanıyoruz. Abi Rusya da Çin'den toprak almasın. Çin orada yaşamına devam etsin. Biz gidip Türkiye'ye falan gidelim. Türkiye ile ilişkileri artıya çıkmış bu arada. Ama Türkiye'yi de yenebilir miyiz oğlum? Türkiye çok güçlü ya. Yani bu askerleri aslında Türkiye yerine benim daha çok Türkistan'daki Türk devletleri için kullanmam daha mı doğru olur acaba? Çünkü Türkiye'yi yenmek de öyle kolay değil abi. Türkiye'yi yenmeye çalışmak o kadar basit bir şey değil. Ne kadar asker basarsak basalım, arkalarsak arkalayalım onun ekonomisi çok daha iyi ve hızlı bir şekilde asker basabileceğini düşünüyorum ben. Bizden çok daha hızlı bir şekilde basacağı kesin de zaten. Bizim bastığımız askerleri direkt karşılayabilir. Vallahi Beijing'i falan aldık. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Şu an zaten Rusya barışı kabul edecek. Edecek abi. Ben eminim bundan. Emin olmak istiyorum veya. Ee, olabildiğince ilerleyelim. Lan oğlum yedi yüz gönder şuraya be kardeşim. yedi yüz be. Allah Allah. Hadi bakalım. Oğlum o kadar hareket puanımız sıkıntı ki. Hareket etmekte bile sıkıntı yaşıyoruz. Öyle bir devlet. O kadar güçlü bir devlet Moğolistan gerçekten. Yani hareket etmekte bile sıkıntı yaşadığınız bir devlet abi. <laughs> Ordunuz var ama savaşa kullanamıyorsunuz. Muazzam bir güç gerçekten bu. Asıl güç budur abicim. Asıl güç budur. Asıl kudret budur. Vallahi hocam. Bak gel barışı yapalım. Ben hazır daha gemi kalkmamışken Türkiye'ye falan salça olayım. Bak gideyim oralara salça olayım. Sen gel bakalım. Şöyle ben bir sınır yaptım. Kazakistan'da sınırdaş olduk bu sayede. Nereye kullanabilirim diğer puanlarımı? Şöyle kullanabilirim. iki puanlık burası var. La puanım gitmedi şeyden alınca. Aa, şöyle bir şey mi yapsam? Şu topraklara direkt çöksem mi? Abi ben, ben burada daha çok hak iddiası sahibi olduğumu düşünüyorum da. Ya burada gerçekten çok biçimsiz gözükecek. Rusya'nın ben burada toprak almasını istemiyorum. Şu toprakları Çin'e geri iade edeceğim.
Ben bu toprakları Çin'e geri iade edeceğim. Çok biçimsiz gözükecek gerçekten Rusya'nın toprakları. Yani abi sınır güzelliği davasına ihanet edemem. Bazı toprakları Çin'e geri iade edeceğim. Ya abi gidip şuradan toprak alırsa gerçekten çok kötü gözükür yani. Hadi bakalım. Anlaşmamızı yapalım. Şu an bayağı bir güzel bir toprak alımı yaptığımızı düşünüyoruz ama işte bu da bizim güçlü olmamızı sağlamıyor. Çok da güçlü olmamızı da sağlamıyor. Şimdi şöyle kardeşim, şunları al. Gel şunları da al. Al bakalım, sana sana geri iade ediyorum. Bu Rusya'da kalacaktı normalde ama yani hem şey bakımından da düşünebilirsiniz. Rusya'nın güçlenmesi, bu toprakları almasını istemedin diye mi yaptın diyebilirsiniz. Evet, bunu düşünmeniz çok normaldir. Ama zaten ben Rusya ile illaki savaşacağım. Burası olsa da savaşacağım, olmasa da savaşacağım. Burası Rusya'ya çok fazla bir ekonomi kazandırmayacak açıkçası. O kadar önemli bir yer değil. Ee, ama e, şimdi bu topraklar Rusya'da olsa aşırı derecede kötü gözükecekti. Benim asıl gayem bu. Yani Rusya güçlenmesin diye yapmadım değil bunu. Yani bunu yaptım değil. Asıl gayem burada sınır güzelliğiydi. Rusya'nın güçlenmemesini de isterim. <laughs> İstemez miyim? İsterim ama zaten bu adamın bir milyon ekonomisi var oğlum. Bu adamın daha güçlenmesini nasıl engelleyeceksin anasını satayım yani. Engelleyemezsin. Bu da çok da bir engelleyebileceğim bir durum söz konusu değil. Şimdi o zaman Kazakistan'a bir savaş ilan edelim. Sınırdaşta olduk zaten. Elimde de belli başlı asker var. Şimdi Kazakistan'a bir savaş ilan edip onun askerlerini bir yersek eğer. Ya Kazakistan Rusya ile niye savaşa girdi ya? Allah Allah. Ya ben bu toprakları alacaktım. Hocam ama bu çok kötü oldu ya. Kazak topraklarını da Rus. Ben bunları bu arada alırım. Bu oyun bug'ı abi. Ben Rusya'yı savaşa sokmayacaktım. Vallahi tüm toprakları, tüm Kazak topraklarını ben direkt olarak alırım abi. Rusya'ya gram zerre toprak vermeyecek şekilde barış anlaşmasını da alırım. Haberiniz olsun. Bu oyun bug'ı abi, adam girdi. Benim toprağımda Rusya askeri var diye ona saldırmış oldu yani. Bu saçmalık. Bu saçmalık abi. Allah Allah. Ben Rusya'yı savaşa çağırmadım hocam. Vallahi zerre Kazak toprağını Rusya'ya vermem. Ben onu söyleyeyim. Tek tek karış buradan alamaz abi. Tek karış yedirmem burada. Böyle bir durum yok abicim. Öyle bir şey yok. Ben hakkımla alacaktım bu toprakları ya. Hakkıma gasp edildi. Bug, bug'la şu anda hakkıma gasp edildi. Ben bunları vermem. Bug'a bug'la karşılık veririz kardeşim. Ha, sizin bug'ınız varsa bizim de var lan. <laughs> Sizin varsa ne olmuş lan? Bizim de var ha. Lan getir bakayım şu toprakları aslan parçası. Getir bakayım. Ne oluyor ya? Sen buradan toprak mı alacaksın ha? Ha, sen buradan toprak mı alacaksın? Lan verdirmiyor daha toprakları. Ben kaza veririm sana yine vermem. Kaza ver, verdiririm onları yine sana verdirmem oğlum. Bu ne ya? Şike var burada ya. Vallahi ayaküstü şu anda bizi kazıklıyorlar hocam. Ayaküstü bizi kazıkladıklarını zaten hep birlikte görüyoruz şu anda. Büyük bir şike. Büyük bir şike ortamı var şu anda söz konusu gerçekten. Ben bunu kabul etmem mümkün değil. Tamam, şimdi bunları böyle verdirdik kaza yeri.
Önemli olan zaten Kazakistan'a geri verdirilmesiydi. Ee, şimdi ben istediğim yerleri alabilirim. Sınırdan alacağız tabii ki de. Sınır güzelliğini bozmayacak şekilde toprak almaya özen göstereceğim. Sınır güzelliği çünkü benim için ekonomiden daha da önemli. Ee, sınır güzelliği olmadan hiçbir şey olmaz kardeşim. Önemli olan asıl olay bu. Şu toprakları geri mi aldı lan oğlum? Bunun topraklarına sahip çık sen de Kazak yani, Allah Allah. Yani topraklarına sahip çık hocam. Adamı geldiler. Benim şeyime dahil ettiler ya. Böyle bir şey olmaz. Ekmeğimle oynamayın abicim. Ekmeğimizle oynamayın ya. Burada küçük esnaf olarak gariban gariban takılıyoruz Moğolistan olarak. Lütfen abicim bizim ekmeğimize karışmayın. Nerede benim askerim var lan yine? Sil abi şunları. Burada ne zaman asker bastım da? Hiç bilmiyorum ama basmışız demek. Şimdi şu, ya da şuradan buradaki askerler buraya mı getirildi? Oğlum bu İran-Türkiye savaşı hala devam ediyor. Bunlar hayvan gibi kayıp yaşadı bak kendi aralarında. Abi benim orada o olaya müdahale etmem lazım ya. Abi şu asimilasyonları yapayım. Ben buradaki olaya müdahale edeceğim artık. Yapacak bir şey yok ya. Abi benim oraya girmem lazım. Türkiye'den alacağım nüfus ve ekonomi çok fazla. Rusya'yı yenebilecek güce ulaşmam için hem İran'ı hem Türkiye'yi falan almam lazım zaten. Türkistan'ı falan hiç saymıyorum. Onları zaten kesin alacağız. Yani Rusya'yı yenmek asıl dert bu seride gibi gözüküyor. Çin, Çin zortladı zaten. Çin'i bayılttılar. Ama asıl olay burada Rusya gibi gözüküyor. Hindistan da yenilirse eğer benim için çok sıkıntı olur. Şöyle bir durum da yapabiliriz aslında bak. Hindistan'la savaşa girersem eğer ben, Rusya anlaşmayı yapar. Bu da benim Hindistan'ı kurtarmış olduğumu gösterebilir. Güzel. Rusya'nın savaşlarına el atabilirim <laughs> böylelikle. Rusya'nın güçlenmemesi için abi. Yani nasıl bir müttefiyiz gördüğünüz gibi. <laughs> Çok muazzam bir müttefik olduğumuz söylenilebilir. Kesinlikle söylenilebilir. Abi Türkiye ile İran bu savaşta ne yaptı bu arada? Ne yaşadı? Benim Türkiye ile yine mi ilişkim eksiye düşmüş? Oha bir nokta altı milyon kayıp yaşamış Türkiye. İran'da iki milyon. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne savaşı lan bu? <laughs> Allah Allah. Abi ben bir 1 milyon para biriktireyim bak. Sağlam asker basmak istiyorum. Seri çöpe gitsin istemiyorum. Hayvan gibi ordu basıp böyle girmem lazım benim Türkiye'ye. Diğer türlü yeniliriz meniliriz aman. Türkiye'yi de yendikten sonra biraz araştırma yapacağım. Yani bu savaşın bitmemesinin asıl sebebi asıl nedir biliyor musunuz? İran'ın faşist olması abi. İran faşist olduğundan dolayı Türkiye'ye karşı çıkabiliyor. Türkiye bu arada şu an bayağı bir güçlenmeye başladı. Amerika çünkü İran'a girdi. Abi bu çok kötü oldu. Amerika'nın Türkiye'ye, şey, İran'a girmesi çok kötü oldu. Aşırı derecede Türkiye'nin işine yaradı bu. Bu da bizim de çok büyük bir soruna E, sorunla uğraşmamıza neden olacak. Ama sıkıntı var mı? Var. Sıkıntı yok kimse diyemez. Var ama bu sıkıntıyı da çözmeye çalışacağız. Şimdi Rusya'yı bu savaşa çağırsam mı acaba? <laughs> Rusya bu savaşta benim yanımda yer alsa mı? Bu arada güzel bir ordu bastık. Kaç bin kişilik ordu bastık? iki yüz binden fazla bir ordu bastık. Ee, benim ekonomim niye böyle? Lan oğlum ekonomi kendine gelsin. Arkadaşlar ekonomi batıyor ülkede. Yatırım yaptırmıyor bana oyun. Lan oğlum sakin olun lan. Abi Kıbrıs'ı da çağırdım. Diğerlerini de çağırdım. Hocam bak şu şöyle olsun. Sen bana güven. Sen bana güven. Sıkıntı yok ya. Sen bana güven. Devletine güven ya. Abi Özgür Suriye ve Kıbrıs'la anlaşma yapacağım. Ondan sonrasında bakılır. Şimdi hızlı bir şekilde şurada hem İran'ı kurtaracağız hem de Türkiye'ye doğru ilerleyeceğim. Abi bunu çok hızlı yapmam lazım gerçekten. İlerleyebileceğim en hızlı şekilde asıl Türkiye topraklarına girmem lazım. Ee, İran'ı kurtarmak çok da büyük bir öneme sahip değil. Ama Türkiye'nin topraklarına girmek çok önemli gerçekten. Bunu yapabileceğim en hızlı şekilde yapıp hemen hızlı bir şekilde Türkiye'nin asker basmasını engellemeliyim. Ee, şimdi burada askerlerim geri çekildi. Topraklar İran'a bırakıldı. Önemli değil. Önemli değil. İran orada bir şeyler yapar diye umuyorum. Ama benim asıl olayım zaten hızlı bir şekilde ilerlemek olmalı. Ee, şimdi Türkiye'nin asıl ekonomisi nerede? Fethiye'de. Fethiye'ye kadar çok hızlı bir şekilde ilerlemeliyim. Bunu beş yüz kere de söyleyeceğim. bin kere de söyleyeceğim kardeşim. Çünkü gerçek olan bu. Geriye yirmi bin asker bırakmamın sebebi genelde çıkarma falan atıyorlar ya. Oraya o yüzden asker bırakmak istedim. Hemen hızlı bir şekilde arkada bir durum olması durumunda müdahale edebilelim diye yirmi bin de askeri geride bıraktım. Türkiye şu an çok asker basamıyor dedim ve bastı. Bastı. Tam diyordum var ya, çok asker basamıyor diyecektim. Karşımda direkt on iki bin kişilik orduyu gördüm. Bu benim için bayağı sıkıntı. Bak yine fazla bir askerle geldi. Oğlum oha. Sesim de gitti lan oğlum, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hoca ne oluyor hoca? Hoca ne oluyor hoca? Denizden asker getirmem lazım. Türkiye fena asker basmaya başladı. Abi Ankara'ya girebileceğim en hızlı şekilde girmem lazım. Şu an hayvan gibi asker basmaya başladı. Lan oğlum ekonomin nasıl izin veriyor senin buna ya? Hangi ekonomi abi o? Nerenin ekonomisi anasını satayım? Harbiden ekonomi çok iyiymiş abi. Biz bilmiyormuşuz. Nerenin ekonomisi oğlum? Bak bir daha asker bastı. Abi iki milyon asker kaybetmiş adamsın sen. Yemeyelim birbirimizi bak. Asker masker basamazsın sen. Allah Allah, öyle bir olay yok ya. Lan oğlum iki milyon asker kaybetmişsin sen. Yeme bizi Allah aşkına. iki milyon asker kaybettikten sonra iki milyon dev-, iki yüz bin ekonomili devlet nasıl daha hala fazla fazla asker basabiliyor abi?
Vallahi oyun bizi bir yedi ama afiyet bal şeker olsun demekten başka diyebileceğimiz çok bir şey yok gibi gözüküyor. Ee, sanırım sadece bir afiyet bal şeker olsun diyebileceğiz. üç bin şöyle, üç bin buraya. Tamam, arkadan olabildiğince engel olmaya çalışacağız onların kaçmasına. İlerlemeye de aynı zamanda devam edeceğiz. Türkiye çok güçlü gerçekten. Hayvan gibi asker basıyor. Ama yine de biz de iyiyiz abi. Çok güzel, çok güzel engel olduk. Herhalde bundan sonrasında yenilmeyiz diye düşünüyorum. Vallahi İran'a da girseydim, Türkiye'de girseydim aynı sorun yaşa- yaşanacaktı. Yine onlar da asker basacaktı ama İran savaşı çok daha kolay olurdu. İran çünkü şey bakımından Amerika falan da istila ettiği için çok asker kaybetti zaten. Durum böyle olunca yani İran'ı yenmemizin bize çok bir karı olmayacaktı. Türkiye çok daha güçlü. Ee, İran'ı biz zaten normalde de yeneriz. Türkiye'yi yendikten sonra normalde de yeneriz abi. Ne olacak? Onda bir problem yok. Hayda. Yunanistan'a savaş açtı. Savaşa katılmayı reddedeceğim mi? Reddedeceğim. Ee, Yunanistan toprakları gerekli değil zaten de. Abi Yunanistan'a girmesi ekonomik anlamda daha da güçlenmesine sebep olacak. Bu büyük bir problem. Şimdi Türkiye'yi yendik. Ve topraklarının büyük bir bölümünü alacağız. Harika. Şimdi başka bakalım ne, nereler gerekiyor. Vasalları falan gerekliyse onlara da direkt savaş açabilirim diyecektim. Gerekli değilmiş. Tamam. Türkiye ile zaten bir kere daha savaş açacağız. Tek savaşta tüm gerekli toprakları vermez diye düşünüyorum. Asıl olay zaten burada benim için ekonomi. Ekonomi önemli olduğundan dolayı hızlıca Fethiye'ye ilerlemeye çalışacağım. Şöyle. Yani aslında tüm toprakları veriyormuş da. Yani Fethiye'yi yine de bir alalım. Ekonomi önemli. İstanbul'a falan da girsem güzel olurdu ama çok da sınır güzelliğini de bozmak da istemiyorum. Şu an şu üç toprak haricinde gerekli olan tüm yerleri aldık. İlave olarak Fethiye'yi falan almasaydık o üç toprağı da alırdık da. Yani benim için asıl olay ekonomi biraz da. Ekonominin önemli olması, güçlü olması lazım. Şimdi bir de İstanbul'a falan gitseydim Rusya benim üstümden direkt asker sevk edip Yunanistan'a direkt tek atabilirdi. Bu da büyük bir problem olurdu bizim için. Ee, onun da olmasını da istemiyordum. Şimdi İran'a da girebiliriz aslında. İran'ın da çok askeri olacağını düşünmüyorum ve çok asker basabileceğini de düşünmüyorum. Vallahi biraz sert bir karar olacak bu. Ama İran'a da girmeye karar verdim. Aynı anda birden fazla işi yapabileceğime inanıyorum.
Hadi bakalım. İran'ın da ekonomisi bitmiş zaten. Neden elli bin ekonomisi kaldı lan İran'ın? Vallahi İran ekonomik olarak yok olmuş <laughs> abi. İran ekonomik olarak yok olmuş. Oğlum yüz bin falan ekonomin var senin daha <laughs> iki dakika öncesine kadar. iki dakika öncesine kadar vardı oğlum senin ekonomin. Yağmalandı mı, bir şeyler mi oldu acaba? Allah Allah. Oğlum bu adamın iki dakika öncesine kadar sağlam ekonomisi vardı. Ben yanlış mı görüyorum? Ben yanlış mı gördüm? yüz, yüz, yüz elli bin falan ekonomin vardı senin. Yatırım yapamadı galiba. doksan dokuza düştü hepsi. Yüksek ihtimalle olabilir. Yatırımlar eğer ülkenin ekonomisi çok kötü olduysa bizim az önce olduğu gibi yatırımları hiç yapamamış olabilir. Ve bu da ülkeyi batırmış olabilir. Vallahi her şey olabilir. Normaldir de zaten. İran çok büyük bir savaştan çıktı. Daha doğrusu daha çıkamadı. Hala savaşta. <laughs> Ben çıkaracağım ama İran'ı savaştan, merak etmeyin. Ben İran'ı kurtaracağım kardeşim. Kurtarıcı olarak geldik. Cengiz ilk olarak, yani ister Cengiz de ister Temuçin de, Cengiz lakabı gerçi de e, Temuçin daha doğru olur. Öncelikle doğuya alıp batıya ilerlemişti. Biz önce batıya alıp doğuya ilerleyeceğiz. Bizim de stratejimiz farklı. Abi. Bizim büyüklüğümüz farklı. Biz daha büyük bir lider olduğumuzdan dolayı Batı'nın daha önemli olduğunu düşünüyoruz öncelikle. Öncelikle batıdaki toprakları alıp sonra doğuya doğru ilerleyeceğiz. Çünkü biz daha büyük bir lideriz abi. Adam harbiden kalkacak mezarından şamara bir koyacak bize. Kardeşim. Ya kim lan? Ne yapabilir lan? Tek tek yumrukta bayıltırız oğlum. <laughs> Cengiz kimmiş lan abi? Lan Cengiz var ya sen nasıl çakal değilsin ha. Lan oğlum. Saldırın lan. Dey kıs kıs kıs. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum İran'ı da alalım. Bak güzel ilerledik ya. Şaka maka seride yani Moğol olarak ilerleyebileceğimiz maksimum güzellikte ilerledik. Rusya ile o yaptığımız diplomatik, diplomatik bağ, sonrasında Türkiye'yi almamız, Kafkaslara girmemiz, Moldova'yı almamız çok stratejik hamleler oğlum bunlar. Bunları yapmamız bizim için çok iyi oldu. Yani bir de nüfusta Rusya'yı geçtiğimiz anda Moğol İmparatorluğu için gerekli olan tüm şartları sağlamış olacağız. Ekonominin bu oyunda çok büyük önemi olmadığını size her zaman söylerim. Eğer komünist değilseniz. Komünistseniz ekonomi çok fazla fayda sağlıyor oyunda. Bunu kabul ediyorum. Ama komünist değilseniz genelde çok da büyük bir fayda sağlamıyor. Yani sağlıyor oğlum, şimdi o kadar da değil, tamam. Yani demek istediğimi anladınız. Nüfus vergi gelirinden çok daha gelir elde ettiğinizden dolayı bakın üretimden şu an biz ekonomimizden beş bin yedi yüz gelir alıyoruz sadece. Asıl gelir şu an nüfustan geliyor bizim.
Yani nüfusun fazla olması çok daha iyi ve Rusya'yı yenmemize olanak sağlayacaktır bu. Şimdi hemen hızlıca İran'daki gerekli topraklara dalalım. Oğlum yalnız biz harbiden çok sağlam genişliyoruz ha. Vallahi. Ama olabildiğince de sınırdaş olmamaya çalışıyorum devletlerle. Şu an Irak'la zaten sınırdaşım. Üstüne Pakistan ve Türkmenistan'la falan da sınırdaş olmamak için o toprakları almayacağım. Bilerek almayacağım. Bir sonraki savaşta alırız. Zaten İran'ın şu an değerli topraklarına sahip olduk. Nüfusuna sahip olduk. Rusya'nın yarısıyız şu an nüfusta. Ve bu toprakları aldığımızda Rusya'ya geçeceğiz. Ve nüfusta geçtiğimizde zaten geri kalanlar yavaş yavaş olacak diye umuyorum. Şimdi elimizdeki askerler yeter. Bir de Türkistan seferine çıkalım. Ekonomimiz muazzam gerçekten. <laughs> Ekonomimiz gerçekten muazzam. Bir Türkistan seferine değil, bir, aynen bir Türkistan seferine çıkalım. Bir Kazakistan seferine çıkalım. Lan oğlum adam vassal yapmış Kazakistan'ı. Abo. Adam Kazakistan'ı vasal yapmış. Neyse girebiliyoruz müttefiğim <laughs> olduğu için. Lan adam Kazakistan'ı vasal yapmış lan. Oğlum bu ne lan? Vay be. Kardeşim Rusya çok akıllı hareket etmiş. Toprakları verdirmedik, adam direkt devleti almış ya. Çok akıllı adam harbiden. Güzel güzel. Neyse güzel genişledik. Şöyle bizim haritayı da bir gösterelim sizlere. Dünyadaki diğer e, durumları da görün diye şöyle bir göstereyim ve bu bölümü de burada sonlandıralım. Moğolistan devleti olarak her geçen gün daha da büyük bir devlet konumuna gelmeye devam ediyoruz. Dünyadaki en güçlü otuz birinci devletiz şu anda. Ya bu asimilasyonları yapmadığım için, asimilasyonları yapsam ilk ona gireriz yüksek ihtimalle. Ee, nüfusumuz falan da iyi çünkü. Ama asimilasyonları şu an pek yapabilecek durumda değilim. Asker sayımı bitirip öyle asimilasyonlara odaklanmayı istiyorum aslında. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.